Evet, herkese merhaba. Bugün PES iki bin yirmi birde Euro iki bin yirmi bir turnuvası yapacağız Türkiye. Türkiye ile birlikte Türkiye'yi Türkiye'ye o kupayı kaldıracağız. Şimdi bir oyuncu ayarlarımızı yapalım. Süperstar da ben daha yeni şeye başladım. PES iki bin yirmi bire, o yüzden profesyoneldeyim. yirmiye on dokuzu falan oynadım da yirmi biri daha yeni yükledim. Yeni yeni oynadım. on dakika maç süresi olsun. Sakatlıklar açık. Okey. Şimdi buradan Türkiye'yi seçelim. Türkiye. Hiç kadromuza da bakmadım ama neyse. İtalya, Galler, İsviçre grubuna düştük. İtalya, Galler bizi zorlayabilir. Ama sıkıntı yok. Devam. Şimdi burayı geçmeyeceğim çünkü burayı görmüştüm önceden, çok güzel yapmışlar. Almanya var. Türkiye, Arda Turan, İbrahimovic. Güzel anları orada koymuşlar. Torres. Türkiye'ye o kupayı bakalım kaldırabilecek miyiz? Euro iki bin yirmi bizim olacak mı? Yani açsın hemen bir otomatik kaydetmeyi açalım. Sonradan kaydolmasın. Şunun üstüne koy. Şimdi oyun, o ilk maçımız da İtalya'dan, daha elimiz ısınmadan. Şimdi oyuncularımıza bakmadan önce ben bir e, taktiğimizi bir yapayım. Şöyle. Sağ açık. Dur, oyuncuların yerini değişmeden bir tam buraya hazırlayayım. Cengiz. Dur önce buraya bir G I defansif orta saha. Tamam, ofansif. Tamam, bizim benim taktiğim bu kadar. Şimdi şuraya Ozan Tufan. Kalecimiz Mert Günok, tamam. Merih Demiral. Merih'le Çağlar savunma bakanlarımız. Şimdi Hasan Ali Kaldırım, Umut Baraş mı? Umut Baraş'la başlayalım. Zeki Çelik zaten var. İrfan Can ikinci yarı girebilir. Mahmut Tekdemir yerine Okay Yokuşlu. Başlayalım. Cengiz. Dur, Cengiz'i sağa alsak seksen. Hakan'ı sola, Yusuf'u. Hakan sağ yetmiş altı. yetmiş altı. Tamam, sol oynasın. Cengiz. Tamam, Cengiz sol mu oynasın acaba? Sola mı atsın? Yok, tamam, sağ oynasın. Forvetleri de Burak Yılmaz. Bir de kim var? Enes Ünal var. Tamam.
Zaten Yusuf Yazıcı burada. Ozan Tufan. Tamam. Bu on bir İtalya'yı ezer. Hadi. Sonraki maç diyelim. Oyun planına baktık. Stadyumda herhangi bir aa, gündüz olmasın, gece olsun. Yaz olsun. Formalar biz çubuk. Bize çubuklu yok mu? Yok, direkt kırmızı var. Tamam, kırmızı olsun. Zaten onlar maviler. O kadroya bak. Donnarumma, Bonucci, Immobile, Insigne. Tamam, biz bunları zorlayacağız. İtalya'da zorlayıp diğer iki takımdan üç puanımızı almaya bakacağız biz. Hadi başlasın bakalım. Ama İtalya'yı da yenebiliriz yani, sürpriz değil. Hadi maça geçiyoruz. Bu bölüm ya bir ya iki maç oynarım. Maçın şeyine biliyorum. Şunu ne kadar uzun yaptığımı hatırlamadım. Hadi açıl. Evet.
Well, hello everybody, and welcome to what is the opening day of the sixteenth European Championships.
Rome. Türkiye İtalya karşılaşması başlıyor.
fifty-five UEFA member states tried their hand at becoming the finest of them all.
Burak. Merih Demiral.
Now we are left with the twenty-four who have made it to these finals.
Okay. Şimdi Okay topu sürdü.
Opening day certainly has a special feel to it.
Hakan Çalhanoğlu.
The atmosphere combustible but joyous as we usher in a new era for this competition, together with the hopes and aspirations of all that take part.
Gördüm orada Yusuf'u ama yetişemedi maalesef. Geçseydi çok güzel olurdu. Neyse, daha yeni başladı.
Worth reminding ourselves too that twenty twenty is the sixtieth birthday of these championships, and it is for that special reason that the competition is being held right across the continent.
Bırakın lan topu. Bernardeschi. Lan Umut orada alırdın sen. Fol yok, fol. Lan fol yok da adamın kafasına niye topu attı? Bırak lan.
The stadium has that feel of a genuine coliseum.
Hadi Ozan, hadi Ozan. Açtırma ortayı.
It could only be.
Merih orada bırakır mı hiç? Tamam Hakan.
Here it is then, the first page of the first chapter of this special tournament.
Yusuf Yazıcı'ya döndü. Çok güzel boş bir alan.
All I hope is that these nations, as well as the players, of course, can make a good account of themselves.
Lan geçin işte.
And I also hope the fact that such excitement isn't just something that one host country has the monopoly of.
İlk maçtan da İtalya gelmesi kötü oldu. Neyse. O Zeki güzel aldı da.
Uh, that looks a foul, and referee's given it.
Fol yok lan, ne fol. Bakalım var mı? Lan topu almışım, adamlar düşmüş işte ne. Tam atağa kalkacak. Neyse dur, Cengiz burada kalsın. Ani atakta lazım.
Immobile.
Hadi kap.
That's great strength on the ball.
Hadi Ozan.
Lorenzo Insigne.
Açtırmayın ortayı.
It's a decent looking cross.
Oy oy oy.
Immobile hits it!
Tamam bizden. Korner. Az kalsın atacaklardı. Bunlara şut çektirmememiz lazım. Çok tehlikeliler. Şut çektikleri an bitti. Hadi Çağlar uç oradan.
Can he do it?
Oy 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 oy.
This could, he can pounce on it.
Umut lan kim orada o Zek? Hakan mı Zeki mi göremedim.
And Italy score First.
Ya boş beleş bir gol attılar ya.
To work in. Keeper's handling wasn't great.
Hakan bilmiyorum, göremedim neyse.
Regardless of whether the keeper could have done better or not, Peter, that was all down to the excellent movement in getting into the right position to apply the final touch.
yedi numara. Çok beleş bir gol attılar. Dur ben onlara bir oyun çevirdim dur. Lan lan ne oldu? Ben bastım adam yarım saat.
Italy ahead, one goal to the good.
Oy Cengiz oradan nasıl alamadı?
Oh, that's a waste.
Tamam. Bizim hakkımızdı zaten. Ver Zeki. Lan.
Well, there's a lot of movement out wide now.
O golü yemeyecektik biz.
You can certainly see that.
Well, I think it's a move to open the game up either out wide or, or just getting a runner through the middle now.
Lan nasıl hepsini bakkala gönderdi o adam? Tamam Çağlar.
Bernardeschi with the cross.
Hemen ver pası. Tamam. Tamam güzel çıktık oradan.
Truffert steaming forward.
İçeriye bak, içeriye bak. Al Cengiz.
Under.
Açtım ortayı.
Gets the chance to get
Burak gol. Gol.
It's there!
Tamam lan. Çok da güzel bir atak oldu ha. bir bir. Türkiye bir, İtalya bir.
An absolute gem of a cross.
Cengiz'in muhteşem bir ortası.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch.
Burak Yılmaz'ın başka şansı yoktu gol atmak için zaten. Donnarumma şaşkın. <laughs> Nasıl attı diye. Bak burada çok güzel gördüm Cengiz'i. Ama ortası da müthiş. Tam Burak Yılmaz'a. Bir gol attılar ya kırk defa gösterebilir. Çok neyse çok güzel bir gol. Onları susturduk yani. O bir golleri sustu şu anda.
Turkey grabbed the equaliser and we're all square.
Havalara girmişlerdi, sustular.
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored. You can easily lose focus and then bang, you're pegged back again.
Ben orada gol o ortaya açarken anlamıştım zaten gol olacak.
Bonucci plays it forward.
Oha, ne oldu la orada? <laughs> Neyse Florenzi. Bırak lan topu. Yusuf Yazıcı alır alır.
Italy have a free kick.
Burada İtalyanlar nasıl bir hemen dokundum düştüler hemen. Az önce de böyle olmuştu. Ha, bunlar fol alma peşinde neyse. Oy oy oy.
Bernardeschi!
Uf. Korktum lan.
That's a fine save.
Adam oradan gol attı diye.
Starting position was good, and that helped the keeper identify the ball and, and deal with it well.
Rezillik olurdu. Bize de bir free kick gelse var ya. Hadi kapın oradan.
Nice one too. Gorgeous control there.
Çok kötü, çok kötü. Oy. Aynı bizim golümüzdeki gol olacaktı da neyse.
Turkey can defend those situations better by stopping the crosser at source.
Tamam biz ben şöyle sağdan Cengiz'in tarafından gidelim. Orta kafa golleri deneriz. Daha sağlam. Burak'ın kafaları daha iyi. Cengiz'in ortaları da sağlam zaten.
Forward it goes. Lovely bit of skill there.
Hadi Çağlar. Çağlar. Lan kapamadık topu. Barella.
Oh, well defended.
Oğlum bunlar nasıl saklıyor topu?
That had to be done. Looking to Break out here.
Şöyle gidiyorum.
Hoists it forward.
Hakan. Gir aradan. Fol fol hocam fol.
Nothing wrong with that tackle.
Bak abi.
Ball won cleanly.
Ben aynısını yapsam fol çalar. Hadi bu maç bizde hadi.
And it's Insigne.
Ya Umut indirdi tamam Yusuf.
Insigne gets it into the middle.
Hadi Hakan bu sefer düzgün çık oradan. Tamam güzel çevirdim de oraya değil ya. Orta Ozan'a atmıştım ben. Tamam Çağlar Yusuf'muş. Çağlar kurtardı.
Soyuncu did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on.
Cengiz Ünder tekrardan sağdan geçiyor. Hadi Burak geç ortaya.
Under.
Açtım ortayı.
Played into the middle.
Burak gol! Bir gol daha.
Oh,
Yine Cengiz, yine Burak.
and the comeback is complete.
iki bir. Bu maçı Cengiz'le Burak kurtardı bak.
He was urged to shoot.
Orta kafa olmasa da yine orta, yerden orta bu sefer.
That's just a great finish, but it's down to very clever movement. You could see the spin worked on on the training ground.
Yerden mi gitti, yukarıdan mı? Aa, yukarıdan sekmiş.
He knew exactly where he wanted the ball, and it all came good.
Çok da güzel yere. Donnarumma yine. Donnarumma'ya avladık. Hadi Türkiye.
Turkey take the lead.
İtalya'ya fark atacağız hadi.
For me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in at the back a bit.
Oha şeye bak. Neyse.
Florenzi
Aldık, foul yok. İlk defa hakem foul çalmadı öyle bir pozisyon.
can't get the better of his opposite number.
Da diyecektim, çaldılar topu hemen. Top bizde kalmadı ki. Hadi almıştım.
Florenzi plays it over to the other flank.
Hadi açtırmayın orta, açtırmayın.
Insigne pumps it into the area.
Çağlar. Oy adamın önüne düştü diye çok korktum. O yüzden bütün tuşlara bastım, yoksa topu kaybetmezdim.
And it's played forward. Plays it out to the wing.
Hadi orta açtırmayın.
Lovely bit of skill.
Bak bu ortaları çok tehlikeli.
There's the cross.
Tamam. Bende.
That's a case of crossing and hope, and unless they provide some more options, it'll be more miss than hit.
Oy o top oradan nasıl çıktı? Lan bitirme, gol atacaksın. Neyse iki bir. iki gol de Burak Yılmaz'dan, iki asist de e, Cengiz'den.
Turkey come style. We've got a game now.
Topa sahip olma otuz dörde altmış altı.
What a half.
Bizim iki kaleye vuran şutumuz var.
It's been pulsating.
İkisi de gol. Onların dört tane var.
A potential classic if this carries on.
Dörtte bir yapalım işte. Neyse.
This is insanely good.
Bu maç bizde zaten.
Turkey get into the half-time break with a narrow lead, two goals to one. And the game has already resumed here.
Hadi Burak.
Florenzi tries to get it forward quickly. Great strength, too strong for his opponent.
Hadi üç üç. Taraftarlar üçüncü bekliyor.
Çalhanoğlu with a long pass.
Çok güzel kaçtı da. Lan.
Forward it goes. Spinazzola.
Hadi.
Spinazzola plays it forward. Insigne with the crossfield ball.
Oğlum bunlar nasıl top çeviriyorlar? Ah.
Chiesa.
Bir türlü kapamamış.
Çalhanoğlu.
Hadi Okay. Çıkar. Oha oraya mı dedim?
Well played, he saw that coming.
Hakan Hakan'ı at demiştim ben.
Marco Verratti. Florenzi tries to get it forward quickly.
Hadi Florenzi olmaz dur. Bizde o bizde geçmez.
He gets past his man.
Geçmez. Geçmez. Geçirmeyin. Ha.
Yokuşlu with a good steal, well played.
Oy.
And he's going long.
Cengiz'e çok yetişir mi Cengiz? Yetişemez.
And that's put an end to a promising move.
Yetişseydi üçüncü gelirdi.
Tufan gets it back.
Hadi Ozan Tufan.
Now it's Burak Yilmaz.
Hakan güzel kaçtı.
Çalhanoğlu.
Vur lan şut. Adam tuttu ben ama foul var orada. Free kick.
And it's Verratti. Yazici with a delicate ball.
Hadi Burak.
Now it's Burak Yilmaz.
Lan.
And they've been caught out here.
Neyse kor, korner tamam bizde.
And a chance for a corner.
Lan korneri niye Burak Yılmaz attı? Neyse atınca görmüştüm.
And he's there to clear it.
Çağlar'ı da öne attım, bu topu almam lazım. Defans boş. Hay.
Chiesa. That's clear cut.
Tamam foul yok, foul yok.
It's a free kick.
Dakika altmış. Oyuncu değiştirsem mi daha dur. Yorulan var mı? Hemen bir bakalım. Çağlar sarı gördü. Sarılı bir pozisyon değil. Yusuf Yazıcı sarı görmüş. Değiştirebiliriz. Kırmızı olmasın. Kimi alalım? İrfan. İrfan Can. Tamam İrfan'ı aldık. Şimdilik onunla devam edelim. Yorulan olursa değişiriz.
So now we're going to get those changes we have been expecting.
Yusuf Yazıcı çok etkili değildi zaten. Bari kırmızı gelmesin. Diğer maçlarda bize lazım.
And it's Jorginho. Loose in there, no foul.
Uy Cengiz çok güzel. Ya bunda foul mol yok ya. Hayır. Yok, bu yarım saniye oynuyor. Evet, nerede kaldık? Lan çok kötü yere kaybettik topu.
Yokuşlu drives it forward.
iki iki olmasın.
Chiesa.
Kap onu kap. Bizde o geçmez. Çok kötü geçti.
He's had a go for goal!
Çok kötü geçti. Neyse adam mallık yaptı, atamadı.
He's managed to get it all wrong.
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
Atamadım bak. O Mert Günok uçur. Biz üçüncü atacağız. Onları oyalamayacağız.
Picks it up from the goal kick.
Fark atacağız. En az iki fark istiyorum hadi. Lan <laughs> İrfan nasıl düştü ha?
Was brushed off the ball there.
Ozan. Kaç araya?
It's Burak Yilmaz.
Ya aynı faulü onlar da yapıyor.
Super tackle. They were outnumbered and under the cosh.
Bunlara bana niye çalmadı dedin?
That had to be spot on, and it was.
Bize de faul versin o zaman. Oha oha bak. Bize faul yok, onlara var.
Florenzi. Acerbi. Florenzi.
Lan.
Chiesa. Florenzi. Chiesa.
Lan bakkala gitmeyin.
He's got options in the box if he gets his head up.
Herkesi bakkala gönderdi adam. Oy İrfan kurtardı. Lan çık ileriye at. Lan Cengiz'e atın artık.
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
Oha.
Well, Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
Adam akıllı atın pasları.
It really is a question of needs must.
Hadi bak tehlikeli gelmeye başladı.
Spot on, Peter.
Bizim üçüncüyü atıp rahatlamamız lazım.
Now the counter.
Lan.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
<laughs> Yüzü patladı. Neyse.
Defenders on the back foot.
Lan Hakan'ı atacaktım.
Chip through.
Sonradan gördüm. Hakan boş ama Cengiz.
Under. It's come loose.
Oha niye koşmadı Cengiz?
Turkey are clearly looking to kill this game off.
Koş koş koş.
It's keeping the ball away from the other end too.
Florenzi hoists it forward.
Hadi.
Battles to win it back.
Burak.
Now it's Çalhanoğlu. And here's the chance to counter.
Kaç Cengiz. Çok güzel pas Cengiz.
Çalhanoğlu carries it
Vur artık vur. Lan niye pas verdin ya?
Jorginho away.
Tuş heyecandan tuşları karıştırdım.
Tufan.
İrfan. Uy, İrfan.
Special.
Müthiş bir gol.
About as smooth as it gets.
Tamam bizi rahatlattı.
And that should do it.
Asker selamını da verdi.
Within sight of the finish line.
Çok güzel.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground.
Bak bak nasıl attı.
It took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too. It's all very well drilled.
Hadi üç bir bitti bu maç zaten.
Well, he's worked so hard for his side, uh, as you would expect, but he couldn't help notice that he was starting to, to labour a bit, so it's no surprise.
Bitirdi üç bir. Son noktayı koydu İrfan.
Turkey go two up and into a position of real strength.
Oy Umut.
And it's Yilmaz.
Bir şey yok. Cengiz at artık.
Real chance!
Oy, dört bir. İtalya dağıldı. Son dakika dağıldı. Son dakikada dağıttık İtalya'yı.
Settles it.
seksen yedinci dakika.
Looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Türkiye dört, İtalya bir oldu.
Turkey blast themselves into a three-goal lead.
İlk başta çok zorladılar ama hatta bir gol bile attılar.
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way.
Hadi dört bir bitsin. Şey yapmayın. Niye gol yemeyelim.
Insigne. It's a loose ball.
Çağlar ölümüne daldı topa.
Over to the left.
Çık.
Spinazzola looking to get on the end of this. Oh, that is lovely footwork. Shoots to shoot! It's any another chance!
Hadi bitsin. doksan artı üçü geçti.
Referee rightly gives him offside.
Hadi atacağım ama bitecek. Bitti.
And that's it.
üç, üç ne, ne üçü?
Turkey off to an ideal start.
dört bir.
Three points on day one, and it bodes well for the campaign ahead. Your reflections then, Jim.
Well, they've laid down a marker with such a good opening win, and they're saying to the rest of the group, we're intent on the top.
Evet. Hiç dört, dört bir de beklemezdim.
On this evidence, I think there's every chance too.
Neyse, güzel galibiyet oldu. Bakalım gruptakiler ne yapmış. Topa sahip olmamız da az ama yine de puanlara bakalım. yedi beş Burak. Cengiz yedi, İrfan. İrfan zaten bir gol attı çıktı hemen. Bıraktı orada. dört bir İtalya. En farklısı bizimki herhalde. üç farklı. Çek Cumhuriyeti İzlanda. İzlanda yenmiş üç sıfır bir de var. üç puan Galler. Galler de yenmiş. Tamam. Bir dahaki maçımız kimle? Bir dahaki maçımız Galler. Galler'le. Oyun planına bakalım. Bir dahaki maçı da sonra yaparız. Şimdi bu kadar. Hadi ikinci bölümde onu da yaparız. Hoşça kalın.